Neyi gösteriyorsunuz?
Bu Türk yazısını Türk yazısı bundan sonra arkasına Türk Bodun diyor zaten.
Türk.
Türk millet.
Yukarıdan aşağı yazılıyor tabii alfabe.
Yukarıdan aşağıya, evet. Doğu, şimdi doğu yüzünün birinci satırı.
Nasıl Türkçe tam karşılığı nasıl? Turuk, T, U,
T, U, R, K. Aynı şekilde gösteriyor. Ondan sonra B kalın şeyle harfle B Bodun diye ikinci hece yazılımı, yani Türk.
Türk budunu, yani Türk kavmi.
Türk kavmi.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti hem Orhun Vadisi'nde Orhun yazıtları hem de Tonyukuk yazıtlarını koruyor. Moğollarla bu anlamda ilişkimiz nasıl?
Bence üst düzeyde. Bir kere Moğol halkı Türklerden kalan anıtlara, eserlere çok saygı gösteriyor. En çok beni memnun eden o.
Moğollarla bir akrabalığımız nasıl bir akrabalığımız var?
Ya şöyle, bana göre çok kesin olmamakla birlikte çok erken tarihlerde akrabalık olabilir ama bugünkü Moğollarla bizler Türk demek doğru değil. Yani çünkü Tonyukuk yazıtının bulunduğu yer en doğudaki nokta. Ondan sonra Moğol boyları başlıyor. Mohu diye. Bizdeki en doğudaki boy da Bayurku yazıtlarda geçtiği gibi. O hattı iyi çizmek lazım. Bunları ben Çince belgelerden çıkardım. Orada yazıtlarda yazmıyor. Dolayısıyla Tonyukuk yazıtı Türklerin en doğu sınırı gibi. Ha, o vadiyi düşünün, gezdiğimiz beraber vadi. Onu bir anlamda onu ifade ediyor. Esas şey o. Şimdi Tonyukuk'la birlikte biz onu görürüz. Moğollar çok saygı gösteriyorlar. Ve Moğol hükümetleri aslında bir anlamda Moğolistan'da her ülke kazı yapıyor. Şu anda birçok Çinliler, Koreliler, Fransızlar, Amerikalılar da, Amerikalılar yapmıyor şu anda bildiğim kadarıyla ama Ruslar vesaire yapıyorlar. Bize karşı gerçekten bir ilgi var. Yani Türk-Moğol yakınlığını, uzaktan da olsa akraba olduğumuzu biliyorlar. Bu da bize keyif veriyor esasında. Yani ben çok kendi kişisel olarak memnunum. Birçok arkadaş şimdi çok sayıda Türk gidiyor Moğolistan'a. Bu da güzel bir şey.